Hatay Büyükşehir Belediyesi Ulaşım Koordinasyon Merkezi UKOME, Kasım ayı toplantısı Hatay Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreteri Hayrettin Güngör Başkanlığı'nda gerçekleştirildi.
Talep var.
Yani yaklaşık olarak 15 tane.
UKOME'nin bu ayki toplantısında 30 gündem maddesi görüşülerek karara bağlanırken il genelinde alınan kararlarda özellikle yeni oluşturulan yerleşim yerlerinin ulaşımı, okul önlerinde trafik güvenliğinin alınması, toplu taşımada yeni güzergahların oluşturulmasının yanı sıra kavşak ve sinyalizasyon çalışmaları konularında düzenlemelere yer verildi.
Başkanım, biz gerekirse mesaj yoluyla da tüm işleticilere mesajla göndeririz.
Bir yeni durum varsa.
Kasım ayı toplantısında alınan kararla Antakya ve Defne ilçe merkezinde deprem nedeniyle faaliyet gösteremeyen taksi duraklarına 14 adet yeni geçici taksi durak yerleri oluşturulacak. Antakya'da bulunan eski stadyum alt kavşağı trafiğe kapatılarak geometrik düzenleme ve eski Orman İdaresi kavşağında trafik düzenini sağlayacak levhalandırma çalışması yapılacak. Toplantıda Altınözü, Avuttepe, Hassa Arpalı Uşağı, Kumlu Fevzi Çakmak, Dörtyol Yeşilköy, İskenderun Necip Fazıl Kısakürek, Arsuz Gökmeydan, İskenderun Denizciler Amiral Durcan, Reyhanlı Suluköy, Defne Toygarlı Mahallesi ile Antakya'da bulunan Şehit Ahmet Benli Lisesi ile Güzelburç Mahallesi'nde bulunan okul önlerine öğrencilerin güvenliği için hız kesici kasis yerleştirilmesi kararı alındı. Ayrıca Antakya Organize Sanayi Bölgesi'nde çalışan vatandaşların ulaşımını sağlamak amacıyla yeni toplu taşıma güzergahı açılması, Narlıca Mahallesi'nde ise ağır tonajlı araçların Altınözü yol ayrımındaki sinyalizasyon ışıklarına beklememek için ara yollara saparak yaya trafiği için tehlike arz ettiğinden Atatürk Caddesi'nin ağır tonajlı araçların geçişine kapatılması da toplantıda karara bağlandı.